Arkadaşlar kameramı değiştirdim. Eski kamerama döndüm. Birazcık sıkıntı varsa ilerleyen zamanlarda ayarlamaya çalışacağım. Belki tamamen tekrardan diğer kameraya dönerim, bilmiyorum. Kafama esti, şu an bunu yaptım. Ones to Watch promosu geldi bugün ama R T G'de çok yapabileceğimiz bir olay yok yani. Ana hesapta belki bir şeyler yaparız ama bugün R T G gelişecek. Kesin gelişecek. Paketler var. E bir de birazcık Rivals oynamam lazım. Rivals'ta biraz Division atlamamız gerekiyor. Oyunu da öğrenmemiz gerekiyor. Daha oyunu tam öğrenemedim. Bugün onlarla uğraşacağız yani. Rashford efsane kart diğerlerine göre iyidir şu an. İyidir tabii ki ama Rashford yapılmaya değmez. Asıl orada iyi bir kart varsa bence Kim Min-jae fiyat performans olarak. Belki duruma göre bu hesaba Kim Min-jae yaparız yani. O yüzden zaman kaybetmeden başlıyoruz hadi. Ones to Watch paketi sonradan geliyordur herhalde. Bana bu hesaba gelmeyecek bir de işin kötü yanı. Arkadaşlar şimdi amacımız bu kadroyu geliştirmek olacak. Şu arkada görmüş olduğunuz kadro gelişecek. Yani yüzde yüz gelişmek zorunda. Plan şöyle olacak. Haftaya V L'ye kadar gelişmiş kadro kurma görevleri bitecek. Bu arada Rivals ödüllerini açacağım. Rivals ödüllerini satılabilir alacağım bu arada. Çünkü coin lazım. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Yani ben iki, ben diyelim yüz K coin var. Ben gelişmişleri yapıyorum. E şimdi paketten adam çıktı, çıktığında satamıyorum ya. O beni bayağı sıkıntıya sokacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar önce kadromu göstereyim bir daha. Kadrom bu şekilde. Tamam, Danjuma'mız da var. Kadromuz şu an böyle. Ben Rivals ödüllerini almadım. Şu an alacağız. Rivals ödüllerinden yani birazcık yüzümüz gülsün. Tamam çok bir şey gelmesin ama birazcık yüzümüz gülsün. Bir de ayrıyeten altı tane paketim var. Bir tane güzel paket var şurada. Rare Mega paketimiz var. Ondan sonra duruma göre bu arada Kim Min-jae geldi. Kim Min-jae ve yani Kesi gelmiş Kesi'ye. Yani yapılır mı? Ben yapamam bu hesapta şu an. Bence biraz şey olur. Rashford'un kartı zayıf ayak upgrade alsaydı beş dört olsaydı düşünülürdü ama beş üç gelmesi bence kötü olmuş. Yani kart iyidir şu an. Oyunun şu, şu aşamasında diğer kartlara göre fark yaratacaktır ama yüz on K'ya ben yapmam yani. Ki yapamam. Kim Min-jae bence çok iyi. elli K'ya. Satılamaz biri gelirse direkt basmaz, basmak mantıklı. Bu kart bayağı iyidir. Zaten yetmiş dokuzun kartı bile çok iyiydi. Ben bu kartı R T G yapmaya çalışacağım. Aklınızda olsun. yirmi dokuz günde varmış. Oo süper. Marquee matchup'ları yapacağız bu hesaba. Gelişmişlerden bir tanesini yapacağım. Bugün kadromuz maç yapmadan gelişecek şu an. Öyle söyleyeyim size. Amacım o. Hadi oğlum. Bu Silver Beast. Gümüş canavarlar görevinin şeyi olması lazım. Hadi. Walkout değil ama. Fransa. Sol bek. Mendy. Bir dakika, bu hesapta Mendy. Hesaplar karıştı. Bir dakika, kafam karıştı. Bayağı iyi lan. Kafam karıştı. Ben ana hesapla karıştırdım. Bayağı iyi. yüz on K. yetmiş K olsun. Süper. Artık R T G'de sol bekimiz belli. Artık sol bekimizi değiştirmiyoruz. Pique geldi seni ama seni aşağı atmayalım. Seni kullanırız. Bayağı iyi bu arada. Abi aldık sol bekimizi artık R T G'ye. Değişmeyecek. Her o Lakra fiyatını merak ediyorum.
Gerçekten bu kadar ediyor mu ya? Oğlum skandal ötesi bu kart bu kadar ediyor mu ya? Malasya'da var. Oha dokuz K. O bir sol bekler, sol bekler şey, stoper şeyini yaptık ya. Sol bek stoper. Bayağı iyi. İyi paket. Aa Rivals, şimdi Rivals ödüllerimi alacağız. Rivals ödüllerimi almadık. Rivals ödüllerimi alacağız. Division Rivals. Evet arkadaşlar, Division sekiz ne yazık ki ama e, yapacak bir şey yok. Şimdi burada baktığın zaman şimdi şöyle bir şey de var. Şunu da söylemek istiyorum. Kim Min-jae yapacağım. Görüyorsunuz şu an burada arka planda. Size de göstereyim. Acaba nasıl bir yol izlesek ya? Hem Kim Min-jae yapmak istiyorum. Yoksa Kim Min-jae'yi haftaya mı yapsak? Hani acelemiz yok deyip. Ya zaten Kim Min-jae'yi şu an yapmanın anlamı yok da gelişmişleri yaptıktan sonra olacak. Arkadaşlar elimizde coin yok ama ben bu riski almak istemiyorum ya. Satılabilir almamız lazım çünkü gelişmişleri yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar normalde satılamaz üçüncüyü alacaktım ama full coin'e ihtiyacım var. Yani buradaki riski alacağım. Buradaki riski alacağım. Pardon, daha doğrusu riski almayacağım diyelim. Şeyleri yapmamız lazım. Gelişmiş kadro kurma görevlerini göz kırpmamız lazım yoksa olmaz yani. V L'ye başlayana kadar, V L'ye başlayana kadar onları şey yapmamız gerekiyor. Tamamlamamız gerekiyor. Benim düşüncem öyle. Ya bilmiyorum. Keşke daha yüksek division olsaydık ama bu kadar oynayabildim ya. Hadi board. Fransa bayrağı yansın. Belçika. C M. Tielemans. Ah. Aa şey paketimiz de var. Draft, draft mı alsam ya? Neyse şu paketi açalım hadi. Yapma be hocam. Perisic. Yani yani para etmiyordur büyük ihtimal ama iki tane seksen dört, bir tane seksen üç verdi aslında ama yani istediğimiz coin'i şey yapamadım. O zaman şöyle yapalım. Şunları yukarı atalım. Geri kalanları kulübe gönderelim. Marquee matchup'ları da yapalım. Başka türlü olmayacak abi. Oo yüz K'lık paket veriyor. Oğlum bayağı iyi lan o zaman. Oha bunu yapacağız. Bunu da yapacağız. elli K ve yüz K veriyor. Arkadaşlar hem gol atacağız. Bir maçta hem gol hem asist yaparsam aynı oyuncuyla ve üç farklı maçta bunları üç farklı maçta gol atarsam bu mu geliyor? Bu kadar basit mi? Çok basit lan. Bunda bir yanlışlık var. Bayağı iyi veriyormuş lan. Kesin yapın ha. Otur yap şu an ha. yüz K paket veriyor. Otur şu an yap. Oldu. yirmi altı oldu. Yes. O zaman paketi açalım ya. Bekletmeyelim böyle. Dördünü birden bekletme şey yapmayalım. Board güzel güzel. Board iyidir. Board iyidir. Fransa iyidir. Sol bek bir daha. Oo. Güzel güzel güzel. Maignan seksen yedi walkout. Güzel. Gayet başarılı. Gayet aradığım şey bu abi R T G'de. Marquee matchup'tan yüzümüzün gülmesi. Süper süper paket. Süper. Para ediyor mu? Oo yirmi K'lara gidiyor mu Maignan? yirmi K ya. Makina ya. Makina ya. Makina ya. İkincisi de bitti. Hadi oğlum. Premium Mix Players Pack. Hocam bu ikon, ikon fake'idir bu. Bu ikon fake'idir. Yani tersten gelse bile ikon fake'i zannetti herkes. Tamam oldu. Evet. Marquee Matchup sonunda bitti. Verdiğim adamlardan çok böyle bir kaybım yok yani. Hiçbir kullanmayacağım adamlar. Hadi bakalım Marquee Matchup ne verdi? Rare Mix Players Pack. Hadi bakalım. Hadi Rare Mix Players Pack lütfen board.
Board. En azından Fransa falan olsun. Aa, İspanya. Şey İspanya. En son görmek istediğim ülke. Neyse en azından Mendy de var bu hesapta artık. Çok şikayet etmenin anlamı yok. Daha yani Mendy'm var artık. Mendy'm var. Bir şey diyemem. Evet, bu bayağı bir zorlayacak. Ve son şeyi de basıyorum. Evet. Around the World S B C bitti. Evet, bu çok kritik. Rare mega paket veriyor. Ama bunu yaparken kaç K coin kaybettik ona da bakacağız. on K kaybetmişiz aslında. on K çok kötü değil. on K ben çok kötü değil. Hadi oğlum Rare Mega. on K coin verdim. Oyunun başı. Board. Fransa ver. Portekiz. Abi Ricardo Pereira. Bu adam niye hep geliyor bana ya? Baya kötü geldi. Çöp. üç üç maçta bitiyor yüz K. Şaka yapıyorum. üç maçta yüz K paket. Arkadaşlar bilmeyenler için hemen söylüyorum. Şu an oturup herkes şunu yapsın. Şu an bak buraya geliyorsun. Bu buraya geliyorsun. Ones to Watch ısınma warm up'a geliyorsun. Bak burada görevler var. Bu görevleri üç maçta yapabiliyorsun. Benden sana tavsiye. Marketten bir tane aynı adamın varsa satılabilir. Onu sat, yenisini al. Yani en mantıklısı o. Forvet özellikle. Abi bir, bir tanesinde marketten üç tane adam almanı istiyor. Aldık onu zaten. Bir tane gol atmanı istiyor. Rivals'ta da olur. Satın aldığın oyuncuyla. Bir maçta bir gol ve bir asist yapmanı istiyor ve son olarak da üç tane maç farklı maçta gol atıp ka- kazandığın maçta gol atmanı istiyor. Eğer adam akıllı oynarsan bunu yapabilirsin. Ve yüz K'lık paket açıyorsun ve elli K'lık paket açıyorsun. Şu an oturup herkes bunu yapsın. Evet, S B C'yi tamamladım. Bu S B elli K'lık paket açacağız. Çok kritik. elli K'lık elli K'lık paket. Allah'ım ne olur ya. Walkout istiyorum. Walkout istiyorum ya. Lütfen. Evet, Rare Players Pack. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Portekiz. Abi kaçıncı kez geliyorsun ama artık delireceğim ya. Abi delireceğim. Kaçıncı kez geliyor bu adam ya. Yani hiçbir vasfı olmayan kartlar. Ricardo Pereira, Firmino. Evet arkadaşlar, bir S B C daha bitirdik. Kaç K coin'im kaldı bakmayacağım. Bakmak istemiyorum. Korkularımla yüzleşemeyeceğim şu an. Kaç K coin? on üç K coin'imiz var. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Bunu yapmak çok iyi olacak. Sonunda yüz K'lık paket alacağız. Evet arkadaşlar, zamanı geldi. Karma uyruklar bitti. İşin kötü yanı satılamaz işte. Yani bizi, bizi kurtarması gerekiyor ya. Sonrasında Kim Min-jae'yi yapmaya çalışacağım ilerleyen günlerde V L'den önce. FUT Champs elemesini oynadıktan sonra Kim Min-jae'yi bitireceğim. Evet, Mix Players Pack. Bundan da bir şey beklemiyoruz ama yani belki... Oo. Arkası güzel çıkacak diyen var. Hadi. Walkout. Hadi. İspanya. Arkası güzel olmak zorunda. Beyler, umarım arkası güzeldir yani. Umarım bunun arkası güzeldir. Carrasco güzel. Insigne kötü. Kötü yani. Bir tek Carrasco güzel burada. Onun dışındakiler kötü. Wan Bissaka, Koke. Ha kötü, bayağı kötü. Tatmin, tatmin etmedi. Ne yazık ki bayağı kötü. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? üç tane maç kazanırken Hazard'la gol atmam lazım. O kazandığım maçların birinde Hazard'la hem gol hem asist yapmam lazım. Bu kadar mı? Başka hiçbir şey yapmama gerek yok mu? Bende olsun o. Sıçtık. Abi ya yapmayın ya. Bunu tut atabiliyor mu bunu? Bunu atamaması lazım bence ya.
Hadi. Aferin. Tabii bir işime yaramıyor benim bugün. Bu benim bir işime yaramıyor. Hadi. Danjuma! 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 O golü kaçırırsan cezalandıracağım seni. Orta açmasın, orta açmasın. Pas verecek, pas verecek, pas verecek. No! Sağ ayağıyla vurdu ve oradaydım. Orta açacak zannettim, güzel. Orta açacak zannettim, benim hatam. Ben olsam orta açardım. Danjuma sen, ma Danjuma makina ya. Bu nasıl kadro ya? Beyler kadro fena oldu ya bir anda. Kadro, on saniye önce kadro bok gibi, adam yok. At abinin kılı göğsüne. Danjuma hat-trick yaptı öyle. Danjuma hat-trick yaptı. Danjuma çok iyi. Ben satılabilir aldım değil mi? Umarım böyle bağırıp çağırıyoruz ama asist yapma Danjuma. O bir sonraki maç, o bir sonraki maçın şeyi. Sayıldı mı? Sayıldı. Şimdi ne yapmam gerekiyor? iki bin daha alacağım. Hadi bakalım. Bayağı safe oynuyorum. Şurada şu topu kaybetti. Aptal, aptal olmak lazım şu topu şurada kaybetmek için. Şu topu şurada kaybetmek için aptal olmak lazım ve ben aptalım abi. Ben bir aptalım. Üçgene bassan, ha, yok biraz daha akıllandım akıllandım. First time girmemesi lazım. Güzel, iki bir ama çok zor, çok zor, çok zor yapmam için çok zor. Yes, iki iki. O gol offside yok bu arada. Offside var zannettim. Abi constant pressure. Allah kitap aşkına bir gol atalım. Burada deliririz abi. Yıkarız. Hem gol attık hem asist yaptık galiba değil mi? Öyle bir şey oldu. Yes! Hadi lan hadi. Yes! İlk golü attı. Galiba oldu arkadaşlar. Dur. Hocam bitir. Allah'ım yaptık. Vallahi yaptık. Ay! Eğer bir tane daha kazandığım maçta Danjuma ile gol atarsam yüz K'lık paket ve elli K'lık paket de açacağız. Çok iyi paketler oğlum. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Çok keyifli. Satın aldığınız adamlar yeterli bu arada. Ya ben... Atamıyor değil mi onu? Atıyor. <laughs> Atamıyor dediğim adam falan.
Ohohoho. Tamam lan, en iyi sensin. Bu kart çok iyi. Full kimya oynadı ama full kimya oynaması ben çok etkili ya. Abi Danjuma nerede evladım? Al yedik golü ya. Hay Allah'ım ya. <laughs> Aa, çok kötü. Çok kötü. Lukaku. Hadi. Çok kötü heriflerle oynuyoruz ama yenemiyoruz ya. Hiç oyunla alakaları yok yani. Harbi alakaları yok. Ne yazık bunu söylemek istiyorum. Yenilsem de on sıfır yenilsem de alakası yok herifin oyunla. Bilmiyor yani mekanikleri. Yes Danjuma. Çok klas gol. Hadi. Hadi. Artık maçı normal oynayabilirim maçı. Artık maçı normal oynayıp kazanabilirim. Ayak dışı Lukaku. Çıktı. yüz K'lık paket, elli K'lık paket. Hayırlı olsun. Çıkmadı. <laughs> Sıçtık. Kaleci oynatmayı unuttum. Kaleci oynatmayı unuttum. Kaleci oynatmayı unuttum ve rövaşata yedik kornerden. Let's go. İşte bu kadar. Bu paketi hala yapmayan varsa marketten satın almış olduğun adamla yapıyorsun. Çok basit yani. Önceden almış olduğun adam mı sayılıyormuş? Yapacaklara söyleyeyim. Evet, geldik fasulyenin faydalarına. İlk fasulyenin faydalarına. seksen üç overall plus veriyormuş elli K paket. Walkout var mı? Yok. Ama board var mı? Portekiz, C M, Ruben Neves. Evet, yüz K'lık paket. Kastık, kastık, kastık. Şu kadromuz birazcık gelişsin ya. Allah'ım ne olur Portekiz bayrağı yanmasın ya. Ronaldo istemiyorum seni ya. Walkout vermedi. Üzücü, çok üzücü. Çok üzücü walkout vermedi. seksen beş verdi. Kim Min-jae S B C'sine gideceksin sen geldiğin gibi ama arkanda biri var mı? Ya zaten bu kadar kolay verilen pakette sıkıntı olması lazım. Danjuma'm satılıyor, o yüzden Danjuma'mı yukarı atacağım. Birazcık kârdayız bu konuda. Onun dışındakiler çöp abi. Çok kötü. Çok kötü verdi. Şimdi arkadaşlar Kim Min-jae'yi bitireceğiz ama şu an değil. Onu çünkü gelişmişleri yaptıktan sonra açacağım. Bir sonraki.
Şuradan nerede o Ultimate Draft Token. Şunu alıyorum. Bir tane draft atalım. Bence easy ya. Draft token almak mantıklı. Tamam, bir tane draft atalım. Beleşten draftımız var. Ya Trent'i basmak mallık mı olur ya? Draft atacağım bir tane. Çünkü oynamayacak ya Trent. Trent'e basalım, bence de basalım ya. Evet arkadaşlar, zamanı geldi. Kim Min-jae takımda. Evet, basıyoruz. Buradaki adamlar geldikleri gibi gidiyor. Kim Min-jae hoş geldin dostum, hoş geldin. Şöyle gönderdim. Hoş geldin evlat, hoş geldin. Şimdi Kim Min-jae yapmamız demek bu demek oluyor ki birazcık İtalya cephesi gideceğiz. Kendi Kim Min-jae'mi de satacağım. Serideki ilk özel kartımız. Hoş geldin. Gel bakalım nasıl gelecek. Sakat gibi gelirse, dede gibi gelirse sıkıntı. Yoksa gelmeyecek mi seksen iki olduğu için? Hocam Kim Min-jae gelmedi. Kim Min-jae gel. Olsun olsun. Dede gibi gelmesindense hiç gelmemesi daha iyi. Orta yüksek, defans work rate yüksek. E, boyu altı üç bir doksanlar, seksen doksan arası bir doksanlarda. Hızı gayet iyi. Bu kartın düz kartıyla oynuyorum. İnanılmaz iyi. Bu kartın manyak olacaktır bence. Çok mem yani bence doğru karar R T G için. Reshoot yapılmaz diye düşünüyorum. O zaman biz bir draft'a atalım. dört beş bir, dört bir iki bir iki. Tek forvetle oynamak istiyorum. Kanatsız olacağı için kanatsız alacağım. Kanatlı alacağımı söyledim ama kötü draft oldu. Yapacak bir şey yok. Oyunumuza bakacağız. Oyunumuza bakacağız. İlk draftımız R T G'de yani yedekten Theo ve Heung-min Son'la başlayacağız. Böyle oynayacağız. Tamam, okey. Aha yedik galiba. Ulan okumuşluk da var ya, okumuşluk da pas atacağını savunmayı yapamadım. Bir de penaltı aldık üstüne üstlük. Kaçırmıştı da. Kötü oldu. Aa, kötü başladık. İyi savunma. Ama şunu alabiliriz belki. Abi bu ne ya? Düz Martial mi o? Kaleci oynat. Güzel gol. Abi defansa çok kolay pas geçiriyoruz ya. Bizim defans oyuncularımız kim? Bir tane üçgende bu kadar kolay geçmemeliyiz ya. Yok abi gidemiyoruz ya bu şeyle. First time topa... Abi biz gidemiyoruz da birileri gidiyor mu? Martial inanılmaz iyi ya. Yanından koşup geçiyor ya. Çok boş orası ya. Niye bu kadar boş? Abi defansım niye bu kadar boş benim ya? At kanka at ya at ya at at. Defansım çok boş ya. Defansım inanılmaz boş ya. Abi defansımda adam yok. Şuna bakar mısın? Defansta adam yok ya. Abi herif tek başına kalıyor. Bir tane skill'e geçti zaman yok. Adam yok abi defansta ya. Çok mu ilerideydik abi? Ben talimatları ayarladım mı?
Talimat şeylere taktik, taktikleri ayarlamadım değil mi ben? At kanka at ya. R T G'yi ya açtık paketleri, bir Mendy çıktı ama Mendy bizi çok ileri götürecek. Ama forvet konusunda birazcık daha sıkıntılarımız var. Gelişmiş kadro kurma görevlerine devam edeceğiz. üç tane daha yapacağız. Bir tanesini bitirdik ama elimizde şu an coin yok. Orada nasıl yapacağız biliyor musunuz? V L elemesini oynayacağız. Tabii ondan önce Division Rivals'a puan kasmamız lazım. Elemedik sonucumuza göre paketleri açacağız. Elimizde biraz coin geçerse de gelişmişleri bitireceğiz. V L'ye kadar bunu yapmamız gerekiyor kesinlikle. Teşekkür ederim izleyen herkese. YouTube'dan videoları izlemeyi unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim.